Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu ikiyüzlü insanların beş özelliği. Bunlar kimler diyorsanız buyurun videoma. Evet arkadaşlar, hayatımızda gün geçmeye görsün ki yeni bir insan katılmasın. Ama bunların samimi mi, içten mi, sahte mi, ikiyüzlü mü olduğunu maalesef anlayamıyoruz. Hayatlarımıza ne niyetle girdiklerini de anlayamıyoruz. Ama bu maddeleri bir dinleyip tekrar bir gözden geçirdikten sonra etrafınızdaki insanların ne çeşit insan olduğunu veya ne niyetle hayatınıza girdiğini anlamaya çalışacaksınız. Bunların birincisi arkadaşlar, ikiyüzlü ve sahte insanlar güçlü insanlardan hoşlanırlar. Yani güçlü insanlara saygı duyarlar. Onlarla arkadaş olmak isterler, dost olmak isterler, onların hayatlarında olmasını isterler. Ee, mesela güçlü bir insan tanıdıklarında size öyle bir anlatırlar ki onları anlatırken bile gurur duyarlar. Ee, sahte insanların durumu olmayan, ne kadar içten olursa olsun dostane insanlarla asla işi olmaz. Onların bütün e, hayatındaki verdikleri değer para ve güçtür. Bu tür insanlara saygı duyarlar. Yani sizin onun kötü gününde yanında olmanız, her türlü işine koşmanız hiçbir anlam ifade etmez. Onların iş bitirecek, eli kolu uzun, maddi yönden yardım edecek insanlarla olmak isterler. Ve o tür insanları tanıdık, ya işte ben falancayı tanıyorum. Ya da siz birini anlatırsınız, işte şu insan var, evet onu iyi bilirim ben. Onları tanıdığından bile gurur duyarlar. Ee, makam, parasal güç, e, yani e, mevki, e, statü onlar için hayatının en temel parçasıdır. Nefes almak gibi önemlidir e, sahte insanların. Bu tür insanlara saygı duyarlar. Diğer insanların da hayatında olmasının hiçbir ehemmiyeti yoktur. İkincisi arkadaşlar, sahte ve ikiyüzlü insanlar gösterişi çok severler. Hayatları gösteriş üzerine kuruludur. Yani en ufacık bir e, yemeğe gitse bile bunu sürekli çeker, anlatır, söyler. E, so, gerek sosyal medyada, medyada gerek arkadaş ortamında anlatırken bile öyle bir anlatır ki, yani işte ben falanca yere gittim, ya işte şu otelde kaldım, e, şu şehirleri gezdim ben, ya işte oraları iyi bilirim. Halbuki belki bir sokağından geçmiştir o şehrin ama avucumun içi gibi bilirim gibi gösterişi çok severler ve bütün yaşamları el alemin kendilerini iyi yaşıyor, güçlü, eli kolu uzun gibi göster, yani öyle görmesi için ellerinden geleni yaparlar. Belki ceplerinde on lira yoktur ama öyle bir e, yaşam tarzı olduğunu karşı tarafa lanse etmeye çalışırlar ki yani zannedersiniz ki parayla oynuyor. Aslında öyle bir şey yoktur. Belki cebinde eve giderken ekmek alacak parası yoktur ama en iyi sigarayı içer, en iyi cep telefonunu kullanır. Belki faturasını yatıramayacaktır ama en iyi cep telefonunu kullanmaya çalışır ki işte bir yere gidince hemen masanın üstüne koyar. Yani gösterişi sever. Üçüncüsü arkadaşlar, aşırı derecede dedikoducudurlar.
Ee, sizin yüzünüze söylemeye cesaret edemezler sizin ama arkanızı döndüğü an hemen sizin aleyhinize atıp tutarlar. Güçlü insanların yanına girerler. İşte sen şöyle iyisin, böyle iyisin, başarılısın, işte e, her şeyi hak ediyorsun. Sizin kapınızdan çıktığı an bu ne ya, adam mı? İşte böylelerine buralar çok bile aslında hak etmiyor gibi sözler söylerler. Aşırı derecede kıskançtırlar. Yani e, sizin bulunduğunuz hiçbir yere hazmedemezler. Sürekli sizi el aleme işte şu şöyle yapmış da bu böyle yapmış da gibi kötülemeye, karalamaya çalışırlar. Yani sizi kötü göstermeye çalışırlar. Aşırı derecede hiç olmadık dedikoduların içine koymaya çalışırlar. Yani başarınızı baltalamak için elinden geleni yapar sahte insanlar. Dördüncüsü arkadaşlar, aşırı derecede çok söz verirler ama nadiren o sözleri tutarlar. Sözleri tuttuklarından da hani sözlerini tutmak için değil, o insana işi düşeceği için ona zemin hazırlamak için o sözü tutarlar. İşte falanca gün emret senin emrindeyim, şu dakika oradayım. Saatlerce beklersiniz ama gelmezler ve çeşitli bahaneler uydururlar. Ee, işte sıkışık olduğunuzu anlatırsınız. Ya para nedir ki ya? Ben her türlü senin yanındayım. Ama e, en ufacık bir başınız sıkışsa işte ortam kötü, hayat şartları zor. İnan ki ben de sıkıntıdayım. Hemen sizi yüzüstü bırakırlar. Herhangi bir işi düşecekleri zaman işte hiç mi tanıdığınız yok, işe girdireyim veya işte şuraya girdiririm, buraya aldırırım gibi olmadık vaatlerde bulunurlar. Belki hayatınızda bir kere işiniz düşer. Gerçekten hani o da ihtiyacı olan biridir ama işsizlik çok ya, etrafta çok insan var. İnan ki şu kadar işçi çıkardı orası yeni diyerek sizi e, yüzüstü bırakırlar. Onun için çok söz verirler ama yerine getirmez sahte insanlar. Beşincisi arkadaşlar, hayatları başkalarını kıskanmakla geçer. Yani e, sizin başarınız onun içine o kadar bir uhde olur ki yani artık gece rüyalarına bile girmeye başlar. İşte onun yerine ben olmalıydım ki nasıl böyle yapardım o işi? Ya da o okulu ben kazanmalıydım ki birincilikle bitirirdim. Ya da onun aldığı ev neymiş ya, çok kötü. Ben olsam daha iyi bir ev alırdım. Daha iyi bir semtten alırdım. Veya bir işe yatırım yaparsınız. İşte o iş yarın bir gün batar. Yani tutturabileceği iki üç ay gibi sizin başarınızı her zaman küçümserler ve engellemek için de ellerinden geleni yaparlar. Sizin enerjinizi ve o işe olan başarıdaki azminizi öyle bir E, aşağı çekmeye çalışırlar ki bırakın o başarıda, başarılı yolda koşar adımlarla ilerlemeye adım atacak halinizi bırakmaz sahte insanlar.
Baltalar.
İki yüzlüdürler. Yani o insanlardan her türlü şeyler beklenir aslında. Yüzünüze gelince o kadar dostanedirler ki. Yani zannedersiniz ki benim uğruma ölecek bu insan.
Can ciğer.
Ama aslında sizin için parmağını bile kıpırdatmaz. O kadar ikiyüzlü ve sahtedir. Yüzünüze gelince canım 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 cicim cicim cicim. Ama arkanızı döndüğü an bu insan değil ya, bu beş para etmez gibi kelimelerle size e, etrafındaki insanları kötü göstermeye çalışırlar. Rabbim bu tür insanlardan korusun. Herkese hemen güvenmeyelim arkadaşlar. Ortam gerçekten o kadar kötü ki. Yani insanlar bizim oturduğumuz e, evden, girdiğimiz iş yerindeki başarılı mevkimizden, bindiğimiz arabadan, giydiğimiz kıyafete kadar. Yani artık o kadar bir göz önünde bulunduruyor ki insanlar, bir de onun artık o niyetini fark edebiliyorsunuz. O bakışındaki nazardan, o hani sizin başarınızı anlatırken ki yüzündeki sahte mimiklerden, size olan samimiyetsizliğini aslında bir nebze olsun belli edebiliyor bu insanlar. Onun için hayatınıza giren herkese hemen güvenmeyin. Her şeyinizi alenen ona güvenerek ortaya dökmeyin. Bakın bir kötü gün dostu mu, ne kadar yanınızda, ne kadar sizi e, tutmaya çalışıyor, ne, hayatınızın ne derecesinde veya siz o insanın hayatında neredesiniz? Buna çok dikkat edin ve gerçekten ona göre adımlarınızı atın. Çünkü bugün dost olana dost görünür, sırrını verirsiniz. Yarın düşman olduğunuzda herkese en e, ufacık bir sorunda etrafındaki insanlar sizin bu sorunuzu yayacaktır. Onun için insanları iyi tanıdıktan sonra, gerçekten belli aşamalardan geçtikten sonra güvenmeye çalışın. Hayat zor. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Her zaman güzel, sağlıklı ve e, huzurlu insanlar, huzur verecek insanlarla tanışmayı nasip etsin Rabbim. E, daha güzel günlerde, daha güzel videolarda hep beraber olalım inşallah. Kanalıma abone olun. E, güzel videolarımdan faydalanmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.